Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Didim'in en güzel villasının tanıtımını yapacağım. Villamız 4+1, açık mutfaklı, havuzlu, jacuzzi'li, araç otoparklı, tam donanımlı, çok şahane bir villa. Dediğim gibi villamızın fiyatı da 16 milyon 500 bin lira. 16 milyon 500 bin lira. Oradan dikkatinizi çekmek istiyorum. 500 metrekare arsa üzerine kurulu olan çok şahane bir villamız. Arkadaşımız havuzu size gösterirken onun devamından şöyle burayı kullanabileceğiniz bir jacuzzi alanı yere oturtacak şekilde oluşturmuşlar. Oradan size bunu ifade edelim. Şuradan mutfak kısmımız şöyle, mutfağımız burası ve burasından da mutfaktan da şöyle direkt dışarıya çıkabileceğiniz güzel bir alanımız. Şöyle peyzajıyla, mimarisiyle çok şahane bir villamız. Arkadaşımız detaylı bir şekilde size dış tanıtımını yapsın, dış cephesini size göstermiş olsun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel bir kamelya alanımız. Şöyle gördüğünüz gibi balkonlarının üstü de kapalı pergolesi olacak şekilde balkonlarının üstünü kapatmışlar. Arkadaşımız onu da size göstersin. Şöyle gördüğünüz gibi balkonlar da kapalı. Yani dış cephesi diyebileceğimiz gibi çok şahane bir dış cephe yapısı bulunmakta. Araç otopark alanımız şöyle görmüş olduğunuz gibi bahçe peyzajı şöyle çok şahane bir bahçe peyzajı oluşturmuşlar. Geçen sefer hatırlayanlar bilir. Şu villamızın, beyaz villamızın tanıtımını yapmıştık. Bu villamız satıldı. Onu size ifade etmiş olalım. Geriye şu anda Didim'deki en güzel villalardan bir tanesi bu. En güzel villası da bu olarak kaldığı için bunun tanıtımını yapmaya devam ettik. Şöyle güzel bir peyzajı, yeşil alanını göstermiş olalım size buradan. Ve cephesi girişini de giriş tarafındaki cephesini de göstermiş olsun. Şöyle yeşil alan olarak da çok şahane güzel bir yeşil alanı ve çok şahane güzel bir peyzajı bulunmakta. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Evet, bunun tanıtımını çok büyük bir zevkle tanıtımını yapacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tabii iç kısma geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayalım. Size zahmet. Şöyle dış cephesini de göstermiş olsun arkadaşımız size. Evet, gördüğünüz gibi çok beğendiğim, çok şahane, çok güzel bir renk uyumu var. Renklerinde çok güzel bir renk seçerek boyamışlar. Girişe doğru geldiğimizde giriş alanının olduğu kısma komple şöyle 60'a 120 granit fayans kullanmışlar. Siyah renkli granit fayans kullanmışlar. Şuradan İçeriye geçişimiz olduğu sırada akıllı sistem ekranımız görmüş olduğunuz gibi vestiyer alanımız da şöyle ve hemen şunu göstermiş olalım. Çelik kapımızın arka tarafında şöyle güzel bir banyo tuvaletimiz bulunmakta. Arkadaşımız size göstersin. Şöyle mat, hoş bir gri renkli bir fayans kullanmışlar. Hilton lavabomuz ve oradan da şeyini de göstermiş olsun size. Klozet taşımız. Evet, bundan sonra devamından içeriye giriş yaptığımız zaman şöyle çok şahane bir salon ve mutfak alanı görmüş oluyorsunuz. Salonumuzun şuradan üst kısmı tavana kadar açık olacak şekilde dizayn etmişler. Buradan sol tarafımızda bir tane yatak odamız bulunmakta. Ben ilk olarak çok beğendiğim, çok hoşuma giden mutfak alanına geçmek istiyorum. Şöyle bir ada tezgah dediğimiz güzel bir tezgah alanı, güzel bir yemeğinizi falan da yiyebileceğiniz, servis edebileceğiniz güzel bir alan oluşturmuşlar. Ve bunun açık mutfak yaparak, ayrı mutfak da yapabilirler ama açık mutfak bu şekildeki bu tarz çok şahane, çok güzel olmuş. En azından mutfağın iç alanını, iç hacmini güzel bir şekilde kullanma imkanına sahip olmuş oluyorsunuz. Mutfak dolaplarımızın renklerine baktığınız zaman görmüş olduğunuz gibi gri ve ahşap desenine ağırlık verilmiş. Ve buradan da tezgahımıza baktığımız zaman Star Galaxy siyah, çimstone, granit mermer kullanmışlar. Ve tezgah arasına ise 60'a 120 parlak renkli granit seramik kullanmışlar. Yerler komple gri renk 60'a 120 parlak granit seramik kullanmışlar. Ada tezgahımın üzerinize baktığımızda da şöyle güzel bir 60'a 120 granit tek ebattan oluşan bir granit mermer kullanmışlar. Buradan arkadaşımız direkt size onu gösterirken buradan da havuzda çok rahat bir şekilde seyredebilme imkanına sahip oluyorsunuz. Buradan havuza çıkışımız mevcut ve tavanlarımıza baktığımız zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi LED spot aydınlatmalar ve çizgi kanal dediğimiz LED'leri kullanmışlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ve çok güzel dışarıya doğru açılan bir pencere bırakmışlar. Hemen devamında salonumuzun oturma alanına baktığımızda komple dış cephesi kaplamalı, komple cam olacak şekilde dizayn etmişler, ayarlamışlar ve dediğim gibi en güzel tarafı da şöyle yukarıya baktığımız zaman geniş bir, ferah bir salon alanı bırakmışlar. Televizyon ünitemizin kısmına da şöyle baktığınızda güzel bir ahşap mobilya çalışması yaparak çok şık bir televizyon ünitesi kurmuşlar. Ve buradan da şöyle gördüğünüz gibi dışarıya doğru açılan yine tekrar güzel bir sürgü kapımız bulunmakta. Arkadaşımız iç tarafını detaylı bir şekilde size tekrar göstermeye çalışsın. Ben de içeriye doğru geçeyim.
Evet, şöyle yatak odası giriş kattaki vazgeçilmezlerin en büyüklerinden bir tanesi de kullanabileceğiniz bir yatak odasının olmuş olması. Yatak başımıza şöyle baktığımız zaman güzel bir kompozit ahşap kaplama, mermer görünümlü güzel bir ahşaptan yapılan güzel bir yatak başı oluşturmuşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tavanlarımıza baktığımızda da komple alçıpandan led ve spot aydınlatmalar tercih edilmiş ve kat kalorifer sistemi tesisatımızın kurulu olduğu yer burası. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ve diğer cepheden de arkadaşımız size göstermiş olsun. Televizyonumuzun kurulu olduğu alanda burası, televizyon yerimiz burası ve şuradan da güzel bir sürgü kapımız, buradan da dışarıya doğru açılan güzel bir sürgü kapımız bulunmakta. Yerlere de baktığımızda ise gri renkli 60'a 120 granit seramik kullanmışlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Buradaki seramik işçiliği bizim kendi ekibimiz, yani Anatolia Didyma Yapı İnşaat'ın kendi ekibi olarak kullanmış, çalıştırıldı. Onlar yaptılar. Onu da izah etmiş olalım. Şöyle güzel bir basamak ve güzel bir basamak boşluğu dediğimiz güzel bir avizemiz kullanmışlar. Evet, en çok beğendiğim, en çok hoşuma giden taraflardan bir tanesi de burası. Gerçi bu villanın birçok yeri güzel, birçok kısmı da beğenilebilecek, insanın hoşuna gidecek bir alan. Şöyle bu merdiven boşluğundan salon alanı boşluğuna bakabiliyor olmanız. Şöyle arkadaşımız onu da göstermiş olsun. Çok geniş bir koridor alanı, çok güzel bir alan oluşturmuşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Odalarda gayet ideal, güzel bir büyüklükte. Burada bütün spot, led ve çıta süslemelerin hepsini kullanmışlar, değerlendirmişler. Yani insanın gözüne çok güzel bir şekilde hitap edebilecek şekilde dizayn etmişler. Şöyle baktığınız zaman yine tekrardan ahşap kaplama dediğimiz mermer görünümlü kompozit ahşap yapılardan oluşan güzel bir yatak başı oluşturmuşlar. Yatak başının hemen yan tarafında şöyle süsleme çıtaların olduğu güzel bir yapı. Açık bir renk, hoş bir yapı. Fayanslarımıza baktığımız zaman 60'a 120 birinci sınıf gayet kaliteli güzel bir fayans kullanmışlar. Tabii ki ekibimizin de eline sağlık olsun. Onlar da çok güzel bir şekilde işçilikle, güzel bir işçilikle tamamlamışlar. Şurası şöyle görmüş olduğunuz gibi yatak odamızda kullanabileceğiniz televizyonumuzun alanı ve çok güzel bir sürgü kapıyla geniş bir balkona çıkışı mevcut.
Balkonumuza çıkışımızı yaptığımızda balkonumuzun üstüne şöyle ahşaptan güzel bir güneşlenme kısmı, güneşli kısmı oluşturmuşlar. Teras kısmını, veranda kısmını kapatmışlar şöyle güzel bir yapıyla. Şeylerimize baktığımızda da fayanslarımıza 60'a 60 mat görünümlü gri renkli güzel fayans kullanmış ve bununla birlikte çok şahane güzel bir havuz manzaramız mevcut. Şöyle görmüş olduğunuz gibi havuzu çok güzel, çok ideal bir büyüklükte güzel bir havuz oluşturmuşlar. Evet, hiç vakit kaybetmeyene direkt diğer yatak odamıza geçiş yapalım. Dediğim gibi burayı tanıtmakla bitmiyor. Çok güzel bir yapı, çok güzel bir mimari bir tasarımla dizayn etmişler. Şöyle mat görünümlü farklı şekillerde oluşan granit seramikler kullanmışlar. Gayet hoş çanak Hilton lavabomuzu tercih etmişler ve duş alanımıza baktığımız zaman çok güzel bir genişlikte bir duş alanı bırakmışlar. Buradan arkadaşımız size duş setini de size göstermiş olsun. İçeriye doğru geçmiş olsun. Tavanı da gösterelim. Tavanımızda şöyle dekoratif sıva dediğimiz mineral dekoratif sıva kullanmışlar. Ve biliyorsunuz kusmalara, alçıpanlarda genelde kusmalar falan o tarz şeyler yapılıyor ama mineral sıvı kullandığınızda o tehlikelerden de uzaklaşmış oluyorsunuz. Gelelim üçüncü yatak odamıza. Üçüncü yatak odamız ebeveyn banyolu bir yatak odası. Çok hoş, geniş bir yatak odası. Yatak başı yine tekrardan böyle kompozit, mermer görünümlü ahşap kompozit kaplamalardan oluşan güzel bir yapı, güzel bir yatak başı oluşturmuşlar. Tavan kısmımıza baktığımız zaman yine led ve spot aydınlatmalar ve alçıpandan oluşan güzel bir dizayn, güzel bir tasarım. Yerlerimizde yine 60'a 120 granit seramiğimiz ve hemen televizyonunuzu kurabileceğiniz alan burası ve kat kalorifer sistemi tesisatımız da burası. Bunu da videonun içerisinde göstermeden geçmeyelim. Şöyle klima tesisatlarımız da kurulu görmüş olduğunuz gibi ve çok güzel bir sürgü kapıyla Fransız balkona çıkan güzel bir sürgü kapımız bulunmakta ve hemen devamından arkadaşımız size güzel banyo tuvaletini size göstermiş olsun. Dışarıya doğru açılan havalandırması ve çok şahane bir yapıyla, güzel bir işçilikle farklı tarzda fayanslar kullanmışlar. Oradan dikkatinizi çekmek istiyorum. Tek bir ebat, tek bir şey kullanmamışlar. Farklı ebatlarda, farklı renklerde, farklı dizayn tarzlarında güzel bir fayans kullanmışlar. Onu da izah etmiş olalım. Şöyle bütün açıyı size gösterdikten sonra sonuncu yatak odamıza geçiş yapıyoruz.
Evet, dediğim gibi güncel fiyatımız 16 milyon 500 bin lira. Onu tekrardan size hatırlatmak istiyorum. Şöyle yine yatak başımızın hepsinde de kullanmışlar değerli dostlar. Tabii ki bunların hepsi maliyet ve maliyeti gösteren hoş bir yapı elbette. Yatak başımız güzel bir yatak başı. Burada da şöyle görmüş olduğunuz gibi tavanlarımızda yine aynen farklı tarzda LED ve spot aydınlatmalar kullanmış. Çıta başlarımız şöyle vurmuş, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir, artık kendi müşteri, alan kişi kendi zevkine göre içini doldurabilir. Yerlerimize baktığımız zaman 60'a 120 granit seramiğimiz ve hemen burada da televizyonunuzu kurabileceğiniz bir alan. Devamından da kat kalorifer tesisatımızı kuracağınız şeyin klima tesisatını atacağınız yer burası. Çok güzel bir sürgü kapıyla balkona çıkışı olan güzel bir odamız daha. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üstü de ahşaplarla kapatılmış çok güzel bir geniş bir balkonumuz. Bütün evrakları tam olan güzel, şahane bir villamız burası. Umarım iletişimde olduğumuz müşterilerimizden bir tanesi buraya sahip olur. Arkadaşımız buradan tekrar güzel bir havuz manzarasını size göstermiş olsun. Burada hiçbir eksiği bulamazsınız. Emin olun hiçbir eksik bulunamıyor. Her şeyle dört dörtlük yapılmış çok şahane bir villamız burası. Detaylar için açıklamalar kısmında iletişim bilgilerimizi paylaşacağız. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Bu ve buna benzer videolarımız için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzun sonuna geldik. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.